Dostlarımız, tekrardan konumuz emekliye ek zam ne zaman yapılacak? Ne kadar olacak? Bunu göreceğiz. Şu an çok güzel konuştu Faruk Aksu ama oy vermeye geldiğinde red oyu veriyorlar. Dinleyelim arkadaşlar. Bolca yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Ne kadar yorum yaparsanız videomuz o kadar üst sıralarda yayınlanacak. O yüzden hemen e, İsmail Faruk Aksu'nun konuşmasını dinleyelim arkadaşlar. Kendisi M H P'li, emeklinin hakkını çok güzel savunuyor. Ama nedense oy vermeye geldiklerinde oy vermiyorlar. Hemen videomuza geçiyoruz.
Ve iş gücü maliyetini azaltmaya dönük olarak işverenlere verilen asgari ücret desteğinin asgari ücrete yapılan zam oranında artırılmasıdır. Buna göre iki bin yirmi altı yılı Ocak-Aralık döneminde işverenlere finansmanı işsizlik sigortası fonundan karşılanacak şekilde aylık bin iki yüz yetmiş lira destek sağlanarak asgari ücret artışından kaynaklı işveren maliyetinin hafifletilmesi amaçlanmıştır. Değerli milletvekilleri, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nda yapılan değişiklikle alt işveren işçilerinin kamu kurum veya kuruluşlarına ait iş yerlerinde geçen hizmet sürelerine ilişkin kamu tarafından ödenen kıdem tazminatlarının alt işverenlere rücu hususu düzenlenmektedir. Bu kapsamda on bir Eylül iki bin on dört tarihiyle Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararının yürürlüğe girdiği on beş Ekim iki bin on dokuz tarihi arasındaki dönem için rücuya konu kıdem tazminatı tutarlarının söz konusu ihale sözleşmeleri kapsamında geçen kısmının tahsilinden kamu tarafından vazgeçilmesi ve hali hazırda görülmekte olan davaların bu çerçevede sonuçlandırılması amaçlanmaktadır. Türkiye Varlık Fonu ve İstanbul Finans Merkezi ile ilgili düzenlemeler de teklifin önemli maddelerindendir. Türkiye Varlık Fonu ve iştiraklerinin denetim yapısı, Anayasa Mahkemesi'nin denetim usullerine ilişkin iptal gerekçeleri doğrultusunda daha öngörülebilir hale getirilmektedir. Buna göre fon ve fon yönetim anonim şirketi ile kurulacak bağlı şirketler, alt fonlar ve bunların bağlı ortaklıkları denetim kapsamına alınmakta, denetim rejimi daha açık ve güçlü hale getirilmektedir. Ayrıca İstanbul Finans Merkezi'nin uluslararası bir cazibe merkezi olması ve operasyonel hız sağlanması amacıyla katılımcı belge verme yetkisi yönetici şirket olan İstanbul Finans A Ş'ye devredilmektedir. Teklifte yer alan bir başka düzenleme ise RTÜK'ün izinsiz yayın yapan kuruluşlara yaptırım yetkisinin netleştirilmesine yöneliktir.
Bu şekilde geçici yayın hakkı verilen medya hizmet sağlayıcılarına uygulanacak müeyyidelerdeki belirsizlik giderilmekte, frekans kirliliğinin önüne geçilmesi öngörülmektedir. Kanun teklifiyle güncel bir mesele olan paylaşımlı elektrikli skuter işletmeciliğinde denetim yetkisi Ulaştırma Bakanlığı'na verilerek bu husustaki yasal boşluk da giderilmektedir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi milletimizin derdiyle dertlenmekte, toplumsal sorunların kalıcı çözüme kavuşturulmasını siyasetinin ana konusu olarak görmekte, vatandaşlarımızın beklentilerinin karşılanması için samimiyetle gayret göstermektedir. Parti olarak üreten, istihdam yaratan, üretilen değerden herkesin adil pay almasını sağlayan bir sosyal düzenin tesisiyle milletimizin huzur ve refahını artırmayı öngörüyoruz. Bu amaçla Cumhur İttifakı olarak milli birlik ve beraberliğimizi güçlendirmek, ülkemizi büyüterek küresel bir kudret haline getirmek, hakkaniyetli bir paylaşımla daha adil bir gelir dağılımı tesis etmek için çalışıyoruz. Ekonomik, mali ve sosyal politikaların dar gelirli vatandaşlarımızı gözeten bir anlayışla geliştirilmesini öngörüyoruz. Görüştüğümüz kanun teklifinin de bu amaca katkı sağlamasını, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyor, sizleri ve muhterem vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum.
Sayın Ersever.